Bugün sizlerle birlikte bir galerinin Instagram yönetimini yapacağız. Nasıl mı? Hazırsanız hadi gelin başlayalım.
Bana gerek yoktu. Bu işinizi görürdü zaten.
Profesyonel ekipmanlara en ekonomik yoldan ulaşın. Flaşlardan lenslere, video ışıklarından aksesuar setlerine kadar ihtiyacınız olan her şey Yongnuo sunar.
Bugünkü video içeriğimizden sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu galerinin güzel bir şekilde çekimini yapacağız. Buranın sosyal medyasına çok yakışacak tasarımlar yapacağız. Yani grafik tasarım kısmı da olacak bu video içerisinde. Tabii onun haricinde de çekimde hem yaşadığımız aksaklıkları sizlere biraz göstereceğiz. Bunların üstesinden nasıl geliyoruz biraz bunlardan bahsedeceğim. Zaten sonrasında da oturacağız After Effects'te birlikte kurgumuzu yapacağız. Hadi şimdi gelin videoya geçelim ve başımıza bu macerada neler geliyormuş birlikte bakalım. Nereye gidiyoruz?
Ne? Şu an galeriye gidiyoruz.
Galeriye gidiyoruz. Bugün çekim yapmayacağız. Bugün gidip orada biraz keşfe çıkacağız. Yani neler çekebiliriz, neler yapabiliriz ve orada nasıl projeler üretebiliriz. Biraz bunlara bakacağız. Evet, keşif aşamasındayız. Şimdi buraları keşfedeceğiz. Neler çekebiliriz, neler yapabiliriz. Biraz bunlara bakacağız. Gerçekten çok güzel arabalar var. Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Bir, tek bir tane arabaya speed ramp, hızlı bir video. Sonra galeriye özel bir tane speed ramp. Bir arabayı böyle slow bir video şeklinde çekelim. İşte bir tane böyle gene galeri tanıtımı yaparsınız. Slow çekersiniz. İki tane de hareketli çekersiniz. Zaten iki güne bir Reels girsen kaç Reels çıkartıyoruz? Üç mü? Yani altı günü kurtarıyorsun. Yani bir haftayı kurtarıyorsun. Tabii buna grafik tasarım katarak üç güne, dört güne de çıkartabilirsin oradaki Reels süresini.
Grafik tasarımı da yapacak mıyız?
Yapacağız. Bu bölüm çok detaylı olacak ya. Şimdi gelecek olursak müşteri bulma konusuna. Zamanında fuarlara gidiyordum. İşte oradaki fuardaki firmalara biraz gözüme kestirip onların böyle standlarını çekiyordum. Daha sonrasında o çektiğim stand videolarında kartvizitlerini alıp maillerini atıyordum.
Abi hadi gel.
Geldim.
Gel bir tur atalım.
Mustafa gitme. Mustafa gidiyor.
Hmm.
İçeriklerde.
Bak buradaki içerikleri de bu arada mutlaka mutlaka izleyin. Çok güzel eğitimler var. Hatta şu Karadağ videosunda çok güzel e, tüyolar da var içerisinde. İzlemek isterseniz şuraya bir yere kart koydum. Oradan gidip bu videoları da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok ama çok güzel videolar. Bak şunun hatta biraz başına açsana, o yağmurlu sahne falan çok iyi. Çok iyi.
Ne çekeceğiz? Beachwear. Beachwear'ın Türkçesini bir şekilde bulamadım.
<laughs>
Bulu başladı abi.
Bunları ekipmanları nasıl koruyorsun peki abi burada?
Abi ben çok korumuyorum ya. <laughs> Aynen.
Korumuyor musun? <laughs> O da iyiymiş.
Yani burada ıslanmıyor çünkü biraz.
Bak bunlar mesela güzel, dediğim gibi bak bu tarz kanalları takip edin. Zaten Türkiye'de çok çok az çıkıyor bu tarz içerikler.
Aynen.
Ekipman olabildiğince minimize edersek
Ben de en sevdiğim şey abi.
zor işler.
Genelde şey var abi, e, müş- müşteriye göz boyama, ekipmanla, softbox açma falan.
Aa, o
Bun- Bununla burada çok karşılaşıyorum. Ve biz aslında hep daha hafif ekipmanı tavsiye ediyoruz ki orada ne çekebileceğine odaklan.
tabii. Tabii.
Kafan karışıyor yani. Bir on dakikada ışık kurup ışık topluyorsun, bir zaman harcıyorsun. Yani kalabalık ekiplerle sete girmediğimiz için.
Sıkıntı. Ya adam gidiyor bazen dönerci çekiyor, dönerciye bile bir dünya ekipman götürüyor ya çok.
Evet, evet. Bir dünya çanta, araba boşalıyor, iniyor, biniyor falan. Çektiği şey dikkat dağınık, birbirine bağlanmayan, e, Müşteri diyor ki abi ne kadar malzemeyle geldiler.
Evet, şimdi çekim yapacağımız yere geldik ve ekipmanlarımızı alıp çekim alanına kurulacağız. Bayağı bir ekipmanımız var. Ben bunları aldım, sen de geri kalanını toplayıp geleceksin kral. Bir tane polarize filtremiz var. Bu polarize filtre ne işe yarıyor? Şimdi araba çekeceğimiz için arabanın boyasından çok fazla yansıma olacak. Bunu lensin önüne takarak oradaki yansımaları minimize edeceğiz. Yani yok etmeye çalışacağız. Lensimizin önüne bu şekilde bir tane şey takacağız da bunun çeviricisi vardı. Nerede? Şurada. Filtremizi lensimize taktıktan sonra artık gimbal ayarını yapmamız gerekiyor. Şimdi ilk ayar olarak burayı yapacağız. Yani gimbal'ımızın bizim bu şekilde durması gerekiyor. O yüzden de buradaki ince ayarlarını yapmamız gerekiyor ilk başta. Daha sonrasında da burayı sıkacağım. Bak şu an böyle duruyor ama gimbal aşağı doğru inmiyor. Onu da ayarlayabilmemiz için şu şekilde buradan ince ayarlar yapacağız. Kameramızı biraz ileri biraz geri yapacağız. Orta dengeyi bulana kadar. Daha sonrasında da buradaki mekanizmayı da kilitliyoruz. Bu yandaki mandalı açacağız bu sefer. Bakın gimbal'ımız yana doğru düşüyor. Bu ayarımız da tamam. Daha sonrasında da en alt kilidimizi açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi alt taraftan sağa veya sola kayıyor. Bunu doğrulayabilmemiz için de buradaki kilidimi açtım. Biraz daha öne götürdüm. Tekrardan bir kontrol ediyorum. Şu an çok da bir sıkıntımız kalmadı. Şimdi daha sonrasında buradaki kilidimizi kilitliyoruz ve gimbal'ımızı artık çalıştırabiliriz. Eğer siz de çekimleriniz için bu tarz ekipmanlara ihtiyaç duyarsanız benim gibi gidip kiralayıp işinizi görüp sonrasında geri teslim edebilirsiniz. Burada önemli olan işin güzel çıkması. Paradan, puldan, her şeyden önce işinizi en güzel nasıl yapabilirsiniz buna biraz bakmanız gerekiyor. Yani öteki türlü bunu gelirsin buradan telefonla da çekersin. Ne bileyim gelir normal kamera gimbal'la da çekersin ama yaptığın işi özenle, severek yaparsan emin olun daha da çok ileriye gitme şansınız olur. Yani sonuç olarak bunlar size portfolyo olarak dönecek olan işler. Yani yarın bir gün size başka bir galeriden iş gelirse, bak ben bu galeriye böyle bir tane video yaptım derseniz o galerinin işini alma olasılığınız daha da artar. Çünkü yaptığınız iş çok ama çok kaliteli olacak. Oturtma.
Bunu, bunu çıkaralım bir. Bunu bana ver.
Ha gerçi doğru ya, biz niye böyle bir...
Evet.
Bazen akıl tutulması yaşayabiliyoruz. Tut, çek. Evet, bazen değil.
Bana gerek yoktu. Bu işinizi görürdü zaten.
<laughs> Adam doğru söylüyor.
<laughs> Ya bak işte ya. Abi ara bunları arabaya falan bağlayıp çekiyorlar ya, onlara hasta oluyorum ya. İşin parasının yüzde seksenini bu tarz kiralamaya veriyorum. Ki yüzde yirmisi cebe kalıyor.
Yüzde yirmisine.
Şimdi speed ramp videosunu biz normalde F X üç bir de on altı otuz beş G Master'la çekecektik. Fakat onun dikey braketini yanımızda getirmediğimiz için gene telefonla çekeceğiz. Kameramız sıfır beş x'e aldım. dört K altmış F P S'te şöyle başlayacağım. Evet, çekimlerimizi bitirdik. Artık masa başına yani kurgu aşamasına geldik. Öncelikle bu videonun nasıl editlenip kurgulanacağından sizlere bahsedeceğim. Onun akabinde de Canva'da bu tarz tasarımlar nasıl yapabiliriz bunlara göz atacağız. Hadi gelin şimdi After Effects'ten ilk videomuzu çıkartalım. After Effects'imizi açtık ve bu videoyu yapmak için şu şekilde bir video çektik. Böyle baştan aşağı galeriyi telefonla dolandık.
Bu edit videolarının müziklerini nereden bulabiliriz? Biraz bunlara bakalım isterseniz. YouTube'a girdik. Şimdi YouTube'da aratmamız gereken kelime A M V edit müzik. Bunu arattırdıktan sonra speed ramp müziklerini buradan seçebilirsiniz. Mesela şimdi telife de girmesini istemiyorum. Ama buradan dilediğiniz her türlü speed ramp müziğini bu kelimeyi aratarak rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi After Effects'imize geri döndük. Yeni bir tane kompozisyon oluşturmakla görevimize başlayabiliriz. bin seksene bin dokuz yüz yirmi otuz F P S ve on altı saniyelik bir kompozisyon açmasını istiyoruz After Effects'ten. OK dedim ve videomu alıp kompozisyonuma sürükleyip bıraktım. Şimdi benim videom dört K çekilmiş bir video ve altmış F P S çektik bu videoyu da. Command Option F yapıyorum. Ee, Windows için ise C T R L Alt F. Şimdi bunun altında müziğimi alıp atıyorum. Müziğime iki defa L harfine basarak waveformlarını açıyorum. Yani benim buradaki ses dalgalarını görmemi sağlıyor bu işlem. Evet, müziğimin yerini belirledikten sonra videoma sağ tıklıyorum. Time bölümünden Time Warping'i açıyorum. Biraz ileri gidiyorum ve müziğimin ritim vuran yerlerinde videomun süresinin değişmesini ayarlamam gerekiyor. Bunun için de burada ufak bir yükseliş var. Bu yükselişte diyorum ki benim videom şöyle ilerlesin. Böyle buraya kadar gelsin. Daha sonra burada bir yükseliş yaşamış. Hemen buraya da diyorum ki benim videom buraya kadar gelsin ve burada tam olarak dursun. Tekrardan biraz ileri gideceğim ve gene ritim vuran yerimi bulmaya çalışacağım. Burada gene ritim vurmuş. Burada gene videomu ileriye sarıyorum. Burada yine ileri. Yani burada müziğin ritmine göre buradaki keyframe'lerimi ayarlıyorum arkadaşlar. Bütün mantıkta mesele de bu. Şimdi bütün keyframe koyma işlemleri bittikten sonra buradakilerin hepsini seçeceğim. Keyframe Assistance'dan Easy Easy seçiyorum. Daha sonrasında da Graph Editor'e giriş yapıyorum ve Graph Editor'ü bunu bu şekilde ayarladıktan sonra buradaki bütün hepsini seçip başlarını bu şekilde biraz çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir tane video elde etmiş olduk. Rim Blending modunu da bu şekilde ayarlıyoruz. Hatta ben şunları biraz daha böyle içeriye doğru çekebilirim. Yani burada tamamıyla keyif sizin, nasıl artık görmek istiyorsanız videonuzu buradaki ayarlamaları da ona göre yapmanız gerekiyor. Bu arada bu video projelerinin hepsini de YouTube katıl abonelerine özel olarak paylaşacağım. Dilerseniz oradan gidip proje dosyalarını, videolarını falan indirip siz de benimle birlikte bu videoları yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Keza sizlere ben bu proje dosyasını da vereceğim. Video üzerinde uyguladığım her şeyi siz de tek tek girip bu şekilde bakabileceksiniz. Speed Ramp ile alakalı bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bununla alakalı kanalda çok güzel canlı yayınlar da yaptım. İçerikler de çektim Speed Ramp ile alakalı. Eğer Speed Ramp'i komple baştan aşağı öğrenmek istiyorsanız o eğitimlere mutlaka ama mutlaka katılım gösterin. Evet, şimdi geldik postlarımızı tasarlamaya. Ben post tasarlamak için Canva'yı kullanıyorum. Siz dilerseniz Photoshop'da kullanabilirsiniz. Benim Photoshop'ta çok böyle e, tasarım bilgim olmadığı için yani Canva'dan da ziyade genellikle bu işin ehli insanlara işimi teslim ediyorum. Ben şu an videoda olduğum için sizlere Canva üzerinden göstereceğim. Ama normal şartlarda benim bir ekibim var. O ekibe işte işbaşı bu tasarımı yap, şunu yap, bunu yap. Yani o şekilde işlerimi ilerletiyorum. Ama böyle bir imkanınız yoksa, siz de benim gibi tek tabanca takılmak istiyorsanız ve bu işi tek tabanca yapıyorsanız bu tarz programlardan yardım almakta hiçbir sakınca yok. Canva'dan bu şekilde bir tane tasarım buldum. Ve buradan geldim bu şablonu özelleştir dedim. Yani burada bir tane örnek tasarım buldum. Daha sonrasında da onu revize ederek sosyal medya tasarımlarını oluşturmuş oldum. Sayede Instagram yönetimi yapmanız gayet kolaylaşacaktır. Önemli olan her işi anlayabilmek, her işi yapabilmek değildir. Önemli olan işinizi en hızlı ve en kolay yoldan ve en güzel şekilde yapabilmektir. Bunun için de bu tarz ek programlardan takviye alarak yaptığı tasarımları da ufak tefek kendinize göre revize ederek yeniden güzel bir tane iş çıkartmaya odaklanırsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Bazen detaylar içinde boğulmak insan için kötü olabiliyor. Ben diyeceklerim bu kadar. Çok fazla konuştum biliyorum. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bunu gösterebilirsiniz. Bir de kanala abone olursanız gerçekten çok ama çok güzel olur. Bir sonraki videoda nereyi çekelim onları da yorumlar kısmından açıklarsanız bir dahaki serüveni gider orada çeker ve sizlere oradan bu videoyu sunmuş oluruz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.